Üçkağıtçı.
Video mu bu?
Hmm. Video.
He?
Video video. Oğlum nereye gidiyorsun ya?
Bakın şuradan bir şey yapalım. Yusuf Oç. Hala biraz daha terbiyeli konuşur musun? Bak hem video çekiyorsun hem küfür ediyorsun.
Tövbe yarabbim, estağfurullah. Tövbe tövbe.
Lan adamlar var.
Adam var lan.
Yürü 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 durma.
Fuck you bitch.
Yürü, silahımız yok.
Burada bir tane silah alıp ben hemen rushlıyorum onlara.
Yav.
Ya Ali abi dur dur, arabayı getir kız. Ah, ah, silah buldu şimdi iki numara. Ay bizim Urfalı, Diyarbakırlı. O silah bari sal. Lan.
Ufak çocuk amına koyayım.
Ben gidiyorum şeyleri adamlara rushlamaya.
Oğlum silah yok, gitme.
Ali Bey beni alaydın iyiydi ya.
Ben gidiyorum.
Efe gitme Efe. Efe.
Ya helalinden üç kilim olacak.
Ya Efe vallahi adamı sinir edersin, yemin ediyorum uyuz edersin insanı ya.
Ananı bunlar nerede silah buldu lan?
Ya Efe niye gidiyorsun? Efe. Efe niye gidiyorsun? Allah Allah.
La bunlar silah bulamadı.
Aldım mı?
Oğlum adamların silahı vardı.
Aldım mı helalinden iki kill?
Adamların silahı vardı. Adamlar orada leş almışlar. Onun sandığını alıyorlardı. Salak. Allah Allah ya.
Neyse. Bitince yazın çıkarız. Eksi yirmi üç ama.
Helalinden iki kill aldı.
Lan Ali abi, sen Akbank kullanıyorsun değil mi?
He can. Kullanıyorum kanka.
Oğlum Akbank'ın şifresini değiştirdim.
He.
Kredi kartı şifresini.
He. Kredi kartını kullanmıyorum ama.
Posu, post cihazında hatalı şifre diyor ama. Niye öyledir?
Arkadaş girdiğin şifreyi unuttuysan, karıştırdıysan o da olabilir.
Yok oğlum ama.
Kanka bilmiyorum. Yeniden mail üzerinden şey yap. Unuttum yap. Yeniden düzenle şifreyi. Yeniden, yeniden al yani. Kemal Başkan ne yaptın?
Ulan şu, şu çocuk da boku bokuna öldü amına koyayım ya.
Ya gitme dedim ben ona. Gitme diyorum. Ben kaç defa gitme dedim değil mi? Ben gitme dedim değil mi?
Beleş iki kill alacağım diye öldü orada.
Yani bir şey biliyoruz da söylüyoruz ya.
Orhan, Orhan kasıyor muydu?
Gitme. He. Eksi yirmi aldım dedi ya. Gitme dedim ben ona ya.
Tövbe ya.
Ben platin dört oldum ha bu arada.
Hadi bakalım. Yani gitme diyoruz. Bir şey biliyoruz da söylüyoruz. Gitme.
Adamlar zaten arkada sıktı, adamın silah aldı.
Ya adam, adamlar zaten orada adam öldürmüşler. Onun kilini topluyorlardı.
O Efe kaç yaşında?
Vallahi yirmi mi on sekiz mi öyle bir şey.
Sen kaç yaşındaydın aga?
Ben otuz dört yaşındayım başkan.
otuz dört o. Amına koyayım ben seni yirmi yirmi iki diye biliyorum yani.
Vallahi iyi. Eyvallah başkan. Beni genç hissettirdin yani. Bir an böyle gençliğime döndüm. <laughs>
Ama bak hiç yaşını sormadım ne bileyim.
Sıkıntı yok başkan. Ayıp ediyor. Gönüller bir olsun. Dostluk daim olsun.
Efe benden büyük değil o zaman büyük ihtimalle.
He?
Efe büyük ihtimalle benden büyük değil o zaman.
Yani. Başkan burada yedi altmış iki var.
Oo, üç tane bak yani. yedi altmış iki alayım biraz ya. A K'ye takarım. Kaç abonen oldu YouTube'da?
Nasıl başkan?
YouTube'da kaç tane abonen var?
YouTube'da bayağı attım ya video.
Yani abonen kaç?
Ha daha yeni ya. on altı tane mi ne? Taze kanalız.
Hmm. Bana WhatsApp'tan kanalın linkini atarsın da abone oluruz.
Tamam başkan. Hadi gidelim. Şu motoru alayım ben. Motor. Motor nereye gitti?
Motora gerek yok ya gel.
Marked a vehicle.
Var mı orada?
Ara.
Motor nereye kayboldu? Ben onu anlamadım.
Benim Fenerbahçe müzik kanalı diye şey var. E, kanalım vardı.
Hmm.
Anasını satayım. Bin, bin küsur abonesi vardı.
Ee,
Yanlışlıkla bir telif yedim amına koyayım. Para da kazanamıyorum.
ne yaptın?
Telif yedi.
Niye?
Ya şikayet etmiş orası çocuğunu.
Ha, sıkıntı o başkan.
Bekledim baktım elim gitti. Bir M dört bulsam güzel olacak. Çanta boşalacak ya. üç yüz otuz üç yüz otuz eee, üç yüz otuz yedi tane yedi altmış beş elli altı var ama.
Ee, ben bir yüz tane alırım.
Ama sadece milyon dördüm var.
Başkan gel, hızlı çekim uzun şarjör var.
I got supplies.
Hadi gidelim.
Kar doksan sekiz var burada, gel al. İki tane var ya.
Geliyor.
Birini ben aldım, birini.
Tamam başkan geldi.
Şu arabaya benzini katayım da çantam güzel.
Nerede?
Arkadaki evde.
Başkan burada mini varmış. Ben miniyi alayım.
İyi ben bıraktım oraya.
Tamam.
Kar daha iyi değil mi hacı?
Ee, seri atışlı lazım başkan. Aksi halde geç kalıyoruz.
Hadi çantamda yer varsa şu benzin alıp arabaya koysana be.
I got supplies.
Tamam.
Şurada benzin var işaret.
Tamam. Nerede?
dokuz milimetre işaretledim yanlış. Aga bak burada eee doksandan fazla mermi var.
I got supplies.
Ne o?
beş elli altı.
Başkan burada kompansatör var.
I got supplies.
Kapasitörüm var da M dört yüz on altım yok be. Hacı alana gitmemiz lazım. Gel.
Hadi gidelim. Ver ben süreyim de sen
Ulan şu evlere bakalım. Ya şu evlerden bir M dört bakayım. M dört malzemelerim var anasını satayım. Tak tak malzemelerim var ama M dördüm yok.
<laughs> Öyle olur başkan.
Kaskım yeleğim de üç. Ama yok.
Çok güzel.
Dipçik var burada istiyorsan.
Dur geliyorum başkan.
I got supplies.
Marked a location.
Hadi gidelim.
Burada da bir şey çıkmadı.
Hadi gidelim.
Karşıdaki eve de bakalım. D L R var aga burada istiyorsan.
Ne o? Aşağıda atış sesi geldi.
Bize mi attılar?
Bilmiyorum.
Gel gidelim gel. Başımıza bela almayalım.
Hadi gidelim.
Ben bir M dört çıksın bari Allah rızası için ya. Sonunda ya. Vallahi sonunda ya.
<laughs>
Ha, bir dik dikey tamam yokmuş lan. Oyunun başından beri arıyorum şu M dördü. Anasını satayım daha şimdi çıktı. Minnet kalmadı oyunda.
Hmm. Başkan buraya beş elli altı attım. S K S aldım. Görev var. Onu yapacağım.
Varken ki üç yüz otuz saniye. Ama gidelim istiyorsan.
Geliyorum başkan. Bir dakika.
Loot'tadaysan.
Gel.
Bende dürbün falan da yok anasını satayım.
Gel, bende üç x var.
Allah. Üf. Daha doksan sekizde iki x takmaya ama ne bileyim yani.
<laughs>
Drop'a at, drop'a gidelim mi?
Drop'a uzaktan keselim. Gitmeyelim.
Dürbünün var mı senin?
Var, dört x var.
Yakınız aslında ya. Gidebiliriz. Gidebiliriz. Sen bilirsin.
Başkan risk alırız.
Durayım o zaman burada. Burada mı duruyorsun?
altmış. Aynen alandan alırız.
Ya dur şu karşıdaki evlerde durayım ben.
Tamam, evlere git. Arabayı içeri al. Heh.
Ya şuradan bir dürbün de ben bulurum.
Aga ben bir çılgınlık yapayım mı?
Yapma.
<laughs>
Şimdi gelecekler ona, sabret.
Gelmezlerse giderim valla duruma. Hem dört defa hava yardımı açma görevim var. Hem bunu yapmış olurum.
<clears throat> Tamam. Dumanı sönünce gidersin.
Az önce üç tane çocukla oynadım. on beş yaşında çocuklar.
Hı.
İki defa bir, bir defa birinci olduk. İki defa ikincilikten döndük ama.
O da iyiymiş.
Onlar, onlar da ben kazanmış. Ona lan Reston'a baksana bir nereye verdi.
Hı. Çok saçma.
Orada orada hala adam mı var ama? Bir dumanı sönmedi gitti şunun ya. Söndü.
Arabayı al gel başkan, gidelim. Ama kesen olabilir. Dikkat et. Drop'u kesenler vardır. Bence onları alalım.
Abi istiyorsun.
Arabayı bırak, arabayı bırak. Bırak bırak arabayı bırak.
Dur dur. Sen bekle burada. Sen beni uzaktan koru. Ben gidip alıp geleyim dur.
Tamam hadi al gel. Çabuk ol ama. Bakıyorum.
Tamam. Senin kaskın yerin üçteyse bekle getiriyorum arabayı git kask yere kal.
Ne var orada?
Kask yeleğini fulle. M iki yüz kırk dokuz var bir de. Al kaskını yeleğini fulle gel.
Başkan bu
Arabaya gerek yok artık. Yeter.
Aynen, arabayı bırakalım.
Burada bırak arabayı yürüyerek gidelim. Çok ses çıkarıyor zaman. Boostum kalmamış lan benim.
Al iki tane içecek vereyim.
Hmm. Göt kadar alana bir daha mı drop atacaksın ya?
Aynen başkan öyle olur o işler.
Lan bir de drop'u bizim yakınımıza attı ya. Aga
Hı.
bug'ı var.
O oyunun bagisi, gel gel biliyorum.
Burada bug'ın ne iş var ya?
Koyuyor işte oyun.
Gel bunu keselim bari.
Kanka gel gel bu tarafa gel. Şu tepeye çıkalım.
Marked a location.
Burada kesin adamlar var. Araç geliyor, araç geliyor, araç geliyor. Amına koyduğum ya. Piç görmüş ya. Görme hilesi var. Hı, sıçacağım onu tarafına. Ha, gebert şunu. Soldan geldi başkan. Başkan solda solda.
He aman koyayım.
Orospu çocuğu.
yirmi bir aldım.
yirmi iki aldım.